Alo.
Kim arıyor diyelim?
Katil.
Ödemeyi kabul ediyor musunuz?
Edelim bakalım.
Konuşun lütfen.
Teşekkür ederim. Evet, nerede kalmıştık?
Şimdi bana bak.
Hayır, sen. Eğer tren durmadan ilerlerse Princeton'a kaç saatte varır? Söyle bakalım.
Ee, iki saatte.
Korkarım yanlış.
Ah, üç saatte değil mi? Tam öyle diyecektim. Ah.
Önemli değil. Soruya doğru cevap veremedin.
Ah! Hey, sen Marilyn Mellons değilsin.
Hua! Alo? Evet bir saniye bekleyin. Arayan Stacy.
Evet. İzninle. Hiçbir şey. Sen ne yapıyorsun? Ah, aman tanrım. Bu çok korkunç. Lanet olası kaltak.
Ha, ha, ha.
Aa, kapatmam gerek. Seni sonra ararım.